Ya şu an karşında oturan Öykü seni seviyor. Sensiz yaşayamaz. Ya sen onu bırakıp gidersen nefes alamaz.
Öykü, ben olacakları görüyorum. Mete senin etrafında dolaşacak. Eninde sonunda senin kafanı karıştıracak. Sen de o geçti dediğin duyguları tekrar hatırlayacaksın.
Hayır, olmayacak bunlar.
Olacak.
Ya biz izin vermezsek olmaz. Ya Ayaz yavaşla biraz, çok hızlı gidiyorsun.
Öykü, ben yoruldum. Seni kazanmak için savaşmaktan yoruldum. Önüme çıkan engelleri atlatmaktan yoruldum.
Ya seni seviyorum diyorum. Bu sana güç vermiyor mu? Seni seviyorum diyorum.
Ben gönlümün ayak bağını senin üstünde geldim.
Öykü. Öykü, aç gözlerini.
Ben gönlümün
Öykü.